Gül suyunun cilde kullanımı ve faydaları. Gül suyu yüzyıllardır kullanılan bir güzellik iksiridir. Cildinizi nemlendirir, ışıltı verir, pH dengesini doğal olarak korur, gözenekleri sıkılaştırarak kırışıklıkları ve ince çizgileri azaltır. Gül suyu nedir, nasıl elde edilir? Gül suyu, su ve gül yapraklarından elde edilen bir bileşendir. Hoş kokusundan dolayı doğal bir parfüm olarak kullanılır. Fakat sadece bununla kalmaz, saf gül suyunun tıbbi kullanımlarda dahil olmak üzere birçok kullanım alanı vardır. 7. yüzyıla kadar İran ve Orta Doğu'nun diğer bölgelerinde tıbbi bir ürün olarak kullanılmıştır. Ayrıca Kuzey Amerika Kızılderili kabilelerinin hastalıkları tedavi etmek için doğal gül suyu kullandığına dair bazı kanıtlar vardır. Hangi gül suyu yüze sürülür? Yatıştırıcı özelliklere sahip gül suyu tamamen doğal bir toniktir. Toniklerin cildin nem dengesini bozduğuna dair genel inanışın aksine, hakiki gül suyunu tonik olarak kullandığınızda, cildinizin pH dengesini doğal olarak korursunuz ve böyle bir sorunla karşılaşmazsınız. Bol miktarda antioksidan içeren gül suyunu yüzünüze sürdüğünüzde, tazelenmiş hisseder ve kalıcı gül aromasıyla ruh halinizi iyileştirebilirsiniz. 5. Yaraları iyileştirir. Gül suyu antiseptik ve antibakteriyel özellikleri sayesinde kesiklerin, yanıkların ve hatta yara izlerinin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. 6. Ruh halini iyileştirir. Gül suyu güçlü antidepresan ve anksiyete önleyici özelliklere sahiptir. Araştırmalar, gül yapraklarının özünün merkezi sinir sistemini rahatlattığını bulmuştur. 7. Baş ağrısını dindirir. Gül suyunun stresi azaltıcı etkileri, baş ağrısı ve migren tedavisine de yardımcı olur. Gül suyu ve gül esansiyel yağı aromaterapide baş ağrılarını tedavi etmek için kullanılır. 8. Sindirim sorunlarını iyileştirir. Gül suyu içmek şişkinlik ve mide rahatsızlıklarını azaltmaya yardımcı olur. Safra akışını artırarak sindirimi iyileştirdiği bilinmektedir. Siz de gül suyunun sayısız faydasından yararlanmak için en iyi gül suyuna ulaşmak isterseniz, gerekli araştırmaları yapın ve farklı mağazalardaki gül suyu fiyatlarını karşılaştırmayı unutmayın.